Türkiye'nin Hazır Kıta ailesinden Türkiye'nin hazır kasına yine iyi haftalar dileğiyle. Her hafta olduğu gibi bir derya uzmanımızla konuşuyoruz ve meselelerin sadece popülist kısımlarını değil, grift, ince, zamanla anlaşılabilir mevzularına giriyoruz. Bu haftada çok değerli bir uzmanımız, strateji araştırmalar uzmanı, siyaset bilimci ve 5-6 dalda kendisini ispatlamış, derin ilme vakıf Sayın Profesör Doktor Ahmet Maranki hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz. Önce ben hemen kitaplarınızdan bakıyorum, bahsetmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum Hakan Bey.
Çünkü seyirciyi programa biraz zoomlamak istiyorum. Yani programın başında iki kişi özel bir konuşma yapmadı. Gerçi Hazır Kıta izleyenleri bunu bilirler. Sadece öyle bir muhabbet olsun diye program yapılmadığı için bu enerjinin, bu programın enerjisinin nerelere gittiğini hatırlatmak için hocamın kitaplarından bahsedeceğim size. O kadar girecek konu var ki ama biz programın sınırları içerisinde spot spot gideceğiz. Yaşam enerjisi, kozmik bilinç ve yaşam enerjisi, kendi kendine masajla mucizevi tedaviler. Çok ilginç bir cümle. Kendi kendine masajla mucizevi tedaviler. Ve yine kendi kendine noktalarla mucizevi tedaviler. Şimdi geçen programlarımızda da Metafizik İstihbarat kitabımızdaki bazı donelerden bahsetmiştik. Ve bu doneler içerisinde bazı konular vardı. O konuları hocam tabiri caizse hepsini dibine kadar, derinliğine kadar inip bir nevi inci istiridye avcısı gibi araştırıp Türk halkıyla paylaşıyor. Ne mutlu bize ki bu dönemler geldi herhalde hocam. Biraz müjdeli diyebilir miyiz?
Tabii.
Belleklerin açılma dönemi geldi diye.
Evet, şu anda Dünya, kozmos ve içindekileriyle beraber hareket halinde. Bu hareket de inşallah bizim astrolojik boyutta, kozmik alemde buna biz omega yılı diyoruz.
Evet.
Omega yılında güneşin dünyaya tesiri çok farklı bir boyuta geliyor. Patlamalar tesadüfi değil.
Evet.
Bunların hepsi yaratıcının belli bir plan ve iradesi dahilinde oluyor. Ve netice itibariyle 2008 gibi diyelim, 2008 içinde artık dünyamız içindekilere kendine yetecek, inanan, dürüst insanlarla, yaratıcının emir ve yasaklarına uyan, belli bir değerlere sahip insanlarıyla hayatına devam edecek.
Evet.
Diğerleri artık yavaş yavaş bir takım sebeplerle dünyamızda yaşayamayacaklar diye düşünüyorum.
İtalyan bir felsefeci diyor ki dünyada arslanların dönemi geliyor diyor, çakalların dönemi bitiyor. Böyle bir benzetme yapıyor. Bir de yıllar evvel yazılmış bir eserde de önümüzdeki yılın bir kova kültü olacağı şeklinde. Yani insanların mistik güçlerinin, majik güçlerinin, parapsikolojik güçlerinin daha tesirli olacağı, daha ehemmiyetli olacağı bir döneme giriyor. Selam olsun ona diye de hatta ben kitabımda örnekler veriyorum o yazardan. Şimdi ismi aklıma gelmedi. Böyle bir dönemin başlayacağına açıklamalarda bulunuyor. Son ekleyeceğim bir de şu var. Bu konulara girmeden evvel özellikle sizin çok konuşmalarımda da dikkat çektiğiniz bir şey vardı. Yani dünyadaki aklın, bilincin, kozmik bilincin kimler tarafından kontrol edildiği ilgili. Önce dediniz bana bir petrolle girelim. Naçizane benim de petrol sürekli Türkiye'de bilgilendirdiğim bir konu olması hasebiyle Türkiye'de bir petrol konusunda bu konuda çok iyi bilgileriniz var. Azerbaycan'da bir takım üniversitelerde bir takım görüntüleri paylaştınız. Oralarda müthiş derecede bir akademik kariyeriniz var eşinizle birlikte. Buradan başlayalım, ondan sonra bu metafizik bilinci çözelim.
Evet. Şimdi Sayın Çebi, bakın cidden çok önemli. Programlarınız da buna yönelik. Tabii bizim konumuz çok farklı. Yani beyin kontrolünden tutun da daha bitkilerden, noktalardan tutun da işte gizli dünya devletinin çalışma sistemine kadar pek çok konulara incelemelerimiz var.
Evet.
Şimdi bizim farklı bir yerimiz var. Biz her konuştuğumuz, her söylediğimiz şeyi, bugün imkanlarımız yok. Ekranlarımızda biz konuşurken arkada aynısı yansıyor. Yani o bilimsel çalışmalarımız ki hepsi yüzün üzerinde araştırmalar yapılmıştır ve bunları insanlarımızla paylaşıyoruz. Yani söylenen her şey bilimseldir, görüntülüdür ve canlıdır ve uzun denemeler sonunda paylaşılmıştır.
Evet.
Yani araştırmacı yazar olmanın bir özelliği vardır. Bunun altını çizmek istiyorum.
Evet.
Yani şimdi Ahmet Maranki'nin gösterdiğiniz Yaşam Enerjisi kitabının 71 baskı yapması, içindeki görüntüler bunun Bir ömürdür bakın bu.
Evet.
93 yılın, 91 yılında Amerika'da, Nevada'da, Byler Enstitüsü'nde DeBakey'in ve Profesör DeBakey'in merkezinde başlayan bu çalışmalar 93 yılında Rusya'nın pek çok strateji, kozmik araştırma ve uzay merkezlerinde devam etmiş ve neticede 14 yıl sonunda 4 saatlik uykularla yüz binlerce dolara hazırlanmış bir eserdir bakın bu.
Evet. Evet.
Her söylenen görüntülenmiştir. Mesela yüzük takın, neden takalım görüntülenmiştir. Şu bitkiyi yiyin, niye onu? Aurası ölçülmüştür. Şu hayvanı yemeyin, neden? Aurası görüntülenmiştir. İçindeki virüs, bakteriler görüntülenmiştir. Onun için işte bilimsel çalışmanın neticesinde de halkımız çok önemli, duyarlı ve tercih ediyor. İşte biz bu konuşmalarımızın birinde dedik ki 98 yılında bir açıklamam oldu. Bunu da Rusya'da bir konsorsiyumda, petrol anlaşmalarında 7 devletin cumhurbaşkanlarının olduğu bir yerde Birleşmiş Milletler adına orada görev yapıyorum.
Evet.
Gözlemci UNV olarak çalıştım, volunteer olarak. Hazar petrolleri görüntüleniyor. Bakın Hazar petrolleri kuzey-güney doğrultusundadır.
Evet.
Bunu görüntülemek için uydudan, yukarıdan zoomladığınızda Türkiye'de ekrana giriyor. Baktım ki Hazar'daki çırak petrolleri veya yıldız petrollerinin aynısı noktalarının renklerinin Türkiye'de, Karadeniz'de yüzün üzerinde nokta olduğunu gördüm. Uzmana sordum, nedir bu? Dedi ki bu akışkan bir petrol. Ne olabilir dedi? Civa olabilir, gaz olabilir, petrol olabilir. Ben Kastamonu İnebolu olduğum için hemen Kastamonu'nun Daday Azdavay ve İnceburun Kerempe Burnu arasında, ben İnebolu'luyum, bu çukurdaki yere bu renkleri sordum.
Evet.
Bunlar gaz, bunlar petrol ve civa olabilir dedi. Ve ben o günü bir gün sonra 98'de bir manşet attırdım Türkiye'de. Açıklama yaptım Kastamonu gazetelerine. Türkiye petrol üzerinde ve bilhassa Kastamonu petrol üzerinde yüzüyor diye.
Sonra dergilere de uluslararası yansıdı bu.
Anadolu Ajansı bu haberi aldı. İşte o zaman yok Azeri profesör, yok Birleşmiş Milletler'den bir uzman profesör vesaire diye bu açıklamayı 8 sütuna manşet bütün gazeteler verdi. Ne oldu biliyor musunuz? Amerikan Büyükelçisi Mark Grossman o zaman.
Evet.
3 gün sonra Kastamonu'yu ziyaret etti. 3 veya 5 gün sonra. Bakın bu haber yayınlanıyor ve gazeteciler soruyor. Diyor ki efendim nedir bu şeyiniz? İşte Taşköprü sarımsağı, işte buradaki tarihi antik bölgeler, efendim etli ekmek gibi bir takım konular.
Amenna. Tabii.
Ve yanında gelen şahısların ismini vermeyeceğim. Aynı yazıyı ben Aksiyon gazetesinde 8 sayfa ana manşet haber olarak verdim. Orada bulabilirler.
Evet.
Zaten www.maranki.com'da da bütün bu anlattıklarımızın teyidi orada var. Şimdi bunlar hep tesadüf mü?
Evet.
Bakın yanındaki insanlar kimdi biliyor musunuz? Türkiye'de 50'li yıllardaki maden şube müdürleri bunlar.
Aman Allah.
Ve daha sonra bunlar bir takım başka kuruluşlara transfer olmuş.
Petrolle ilgili birimlerde 60'lı demokratik açılımla olan ülkemizde Türkiye'de petrol aranıyor, bu kişilerin kontrolünde petrol ve doğalgaz yoktur diye rapor veriliyor. Bunların da kim olduğunu hepsini belgeledim ve görüntüledim. Ve bu kişi birkaç sene önce rahmetli oldu. Aynı Mark Grossman, şimdi Uzak Doğu danışmanı Sayın Bush'un, Türkiye'ye bu kişinin cenazesine geldi.
Evet.
Şimdi bunlar hep tesadüf mü? Ve 98'de Maranki bunu söylüyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden hiçbir yetkili bunu sormuyor Sayın Çebi.
Evet hocam.
Ben bunu 4 yıl sonra geldiğimde ülkeme tekrar bir toplantıda söylüyorum. Yine aynı ajanslar, Cihan Haber Ajansı, Anadolu Ajansı, İnceburun, Kerempeburnu arasında doğal gaz diyorum.
Evet. Doğalgazın olduğu yerde petrol de olur.
Evet, üstü doğal gazdır, altı petroldür genelde.
Evet.
Ve bu sefer